Paşa Hazretleri,
Söyleyin atımı hazırlasınlar.
bir şeyler yeseydiniz.
Yok canım, bir şey istemiyorum. Midem bulanıyor. Sen bana bir ıhlamur kaynat.
Hemen hazırlatayım. Paşam,
Ne oldu, bir şey mi söyleyeceksin?
Daye Hatun saraya ne zaman döneceğimi sordu.
Misafirlerimizi yolcu edelim. Sonra göndereceğim seni.
Siz nasıl isterseniz.
Paşa,
Prenses maşallah iyi gördüm sizi.
sizden bir isteğim olacaktı.
Nedir?
Dua etmek.
Dua?
Kiliseye gidip günah çıkarmak istiyorum. Gran Jesús, te imploro. Escucha mis plegarias y ayúdame. Jesús, encarnación del Espíritu Santo, nacido de la Virgen María, lleno de gracia, todopoderoso, Hijo de Dios, Salvador de los hombres. Amén.
Günah çıkartmak isteyen siz misiniz?
Hayır.
Hünkârım.
Prensesi çağırın gelsin.
Prenses sarayda değil hünkârım.
Nasıl değil? Benden habersiz çıkmasına izin mi verdiniz?
Hünkârım, İbrahim Paşa arabayı hazırlattı. Birlikte gittiler.
Nereye gittiler?
Bir şey demediler. Ben Hatice Sultan'a geldiğinizi haber vereyim.
Gerek yok.
Dinliyorum kızım. Yüce İsa'nın bağışlayıcılığına sığın ve anlat.
Nişanlı bir kadın olarak hissetmemem gereken şeyleri hissettim.
Nasıl hisler?
Biriyle yakınlaştım. Kocam olmayan biri. Üstelik Müslüman.
Ne kadar yakınlaştın?
Beni öptü zorla. Biliyorum çok büyük günah. Bir daha olmayacak.
Dua et kızım.
Aklından bu düşünceleri uzaklaştır. Sen masumsun kızım.
Bana yardım edin. Artık ne yapacağımı bilmiyorum. Ben Kastilya Prensesi Isabel Fortuna. Sultan Süleyman beni burada esir tutuyor. Ailem nişanlıma öldüğümü söyledi. Herkes yasımı tutarken ben burada esir hayatı yaşıyorum. Biliyorum sizden bunu isteyemem. Ama buradan kurtulmak için tek çarem sizsiniz.
Ben ne yapabilirim?
Hadi Teo, gidelim. Babam bizi bekliyor.
İbrahim Paşa. Çok teşekkürler.
Gidelim artık. Hünkârım.
İbrahim neredeydin?
Hünkârım.
Sana basit bir soru sordum. Neredeydin?
Hünkârım, Prenses Isabella dua etmek istediğini söyledi. Ben de kendisini kiliseye götürdüm.
Kilisede.
Evet hünkârım. Çok ısrar edince ben de kendisini kırmak istemedim hünkârım. Nihayetinde bu bir hak, inanç ve...
Bana neden haber vermedin?
Kendisine bizzat nezaret ettiğim için gerek duymadım. Bir kusur işlediysem affedin hünkârım.
Ne oldu kilisede?
Dua etti, günah çıkardı.
Günah çıkar.
Hünkârım, Bali Bey geldiler.
Gelsin.
Prenses Isabella'yı da çağıralım gelsin. Sohbet ederiz. Türkçe konuşması beni çok güldürüyor.
Maalesef. Yok burada.
Nasıl? Nereye gitti, gönderdiniz mi?
Prenses. Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Hünkârım, paşam. Beni emretmişsiniz.
Bundan böyle Prenses Isabella sana emanet.
İbrahim Paşa'mız geldiği için ben...
Attığı her adımdan sen mesulsün. Zira İbrahim Paşa'nın yapacak daha mühim işleri var.
Nasıl arzu ederseniz hünkârım.
Şimdi git, prensesi av köşküne götür.
Av köşkünün tamiratı devam ediyor hünkârım.
Bittiği kadar. O içindeyken yapılır. Malkoçoğlu, derhal prensesin av köşküne naklini temin edin. Çekilebilirsiniz.
Paşa Hazretleri, sizinle konuşmam gereken bir mevzu var.
Konuşamayız. Siz gidin hünkârımızın verdiği vazifeyi yerine getirin.
Kardeş takım ailesi, siz de hazır mısınız? Hazırız! Tatile çıkıyoruz. Tatile!
Sizin şovunuzu yeterince izledik. Şimdi benim şovumda sıra. Sen bizim çocuklardan yardım istedin. Ömer Bey de bizden yardım istedi.
Kardeş takım uçarsın.
Hadi hadi siz de gelin.